Merhaba arkadaşlar. Bugün Dalyan turumuzdayız. Teoman sizler için yeni bir hikaye çekmeye karar verdi.
Hayır baba, bunu, bunu YouTube'a mı gönderdin?
Evet, Dalyan.
Tövbe tövbe.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Size kaç gündür bir şey paylaşamıyoruz. Çok yoğun geçiyor, eğleniyoruz. Evet Teoman, sen tanıt şimdi kanalımız hakkında. Seninle. Anlat nasıl geçiyor.
Arkadaşlar size buraları göstereceğim.
Anlat o arada. Neredeyiz?
Arkadaşlar şu an gemideyiz. Dağların güzelliğine bakın. Bir yerlerde krallar yaşıyordu ama onları gösteremedim. Videoyu geç başlattım.
Daha da çek.
Çektim orayı ben. Ha. Sen kendini tanı.
Evet arkadaşlar, ben Teoman'ın babasıyım. Daha önce de beni tanıyorsunuz. İlk başta sizi kandırmıştık.
Evet, çişim geldi dedi baba.
Ben Teoman Karaman demiştim ama ne yapalım? Teoman'ın ilk videosuydu. Ona çalışma yapıyorduk. Yanlışlıkla yüklemişiz. Herkes de ona gülüyor şimdi.
Ben baba oldum, babam çocuk oldu.
Evet. Evet, şu an Teoman'la Dalyan'dayız. Burada villa tuttuk. Villamızda da videolarımız var. Onları yükleriz değil mi?
Villada hiç video çekmedik ya.
Yakında üç gün sonra Dalyan Villa Challenge yüklenecek arkadaşlar. Değil mi? Evet, ailemiz bu İlyas amcası, Vildan, annesi, İlayda, Zeynep ve Teoman'ın göz bebeği Ada. En sevdiği kardeşi.
Çıldıran ada.
Anne burası şeye benzemiyor mu?
Evet arkadaşlar.
Arada.
Merhaba Bu Teoman. Meşhur, meşhur İlyas. Bu da teknemiz. Lanet olsun, babam çok zengin. Onun için tekne tuttuk. Çünkü arkadaşlar Teoman kalabalık tekneleri sevmiyor. Virüs var diye.
Bir verir misin?
Bugün size Teoman atlama challenge'ı yapacak. Suya atlayacak.
Arkadaşlar söz. Aa, köpüklü part, köpük partisi gemisine gidince köpüklerin arasında çekeceğim. YouTube'a göndereceğim.
Tamam, söz veriyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltı yapacağız.
Ver bir ver. Çıldıran adayı göstereceğim. Bu da ab.
Adamlarda tam sıfır metre var yani.
Bu da ablam.
Bunlar hangisi alalım? Şunu mu şunu mu alalım?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.